Nemrut Dağı kazısında arkeolog Harun, stel altından bronz kılıcı çıkardı. Kabzasında "Kes ama yaşat" yazılıydı. Kılıcı laboratuvarda parlatırken bıçağın gölgesinde karınca gibi kıpırdayan yüz hatları gördü. Merakla eski deve kuşu yumurtasını ufak kesikle yarınca yumurta akı canlı kuş gözüne dönüştü. Laboratuvar dehşete düştü. Kılıç, kestiği uzvu yeni varlığa dönüştürüyor. Kesilen parça kendi hayatını sürüyordu. Harun öz çekim için koltuk altı tüyünü kesti. Tüy yerde yavru kuş kanadı oldu. Takıntısı büyüdü. Kazı kampında kopan çadır ipini kılıçla böldü. İp parçası sürüngen omurgaya dönüştü. Gece tepedeki kral heykellerine yaklaştı. Kılıçla taş sakal parçasını kesti. Parça toprakta titredi. Minyatür heykel başı bağıra bağıra yürüdü. Sonunda Harun ekip arkadaşının ufak çizik yarasını kesti. Deri parçası çırpınan solucana döndü. Arkadaş dehşetle kaçtı. Şimdi Nemrut yamaçlarında taş, ip, yumurta, deri parçası devşirilmiş minik canlı ordu dolaşır. Diriltici kılıç her parçayı yaşam kıvılcımına boğuyor. Harun kayıp, yalnız başsız heykellerin dibinde, kes ama yaşat yankısı ve titreyen küçük uzuvlar.